Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda yeni bir tane daha kodumuz var. O kodu videoda paylaşacağım. Umarım kod sayesinde paketten güzel ödüller, yüksek oyuncular çıkarabilirsiniz. Kod sayesinde alacağınız paket doksan bir artı doksan bir ila yüz yedi gen arası satılabilir oyuncu paketi olacak. Herkese bol şans diliyorum bu arada. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Kod bölümüne geçmeden önce sizlere öne çıkan bölümünü göstermek istiyorum. Ardından TOTY etkinliğine geçeceğiz. Öne çıkan bölümüne baktığımızda yeni ay ödülleri artık belli oldu. Ve bizler şu an ekranlarımızda yarından itibaren geri sayım ödülleri alacağımızı görüyoruz. Geri sayım ödülleri biliyorsunuz çok yakında oyunumuza yeni bir ana etkinlik, Neon etkinliği geliyor. Etkinliğin ismini falan, Kod Neon etkinliği, etkinliğin ismini falan biliyoruz. Etkinliğe özel bir canlı yayın olacak ve canlı yayından almış olduğum bilgileri her zaman olduğu gibi inşallah sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada geri sayım ödüller aldıktan sonra on üç Mart La Liga etkinliği, yeni etkinlik falan bir, bir şey bizleri bekliyor gibi. Ardından yirmi yedi Mart UEFA Şampiyonlar Ligi. Oyunumuzda UEFA Şampiyonlar Ligi etkinliğini görebilir miyiz? Bilmiyorum ama görürsek daha iyi olur. Çünkü uzun zamandır artık oyunumuzda Şampiyonlar Ligi etkinliği yok maalesef. Ben gerçekten bir sonraki ana etkinlik, yani TOTY etkinliği bittikten sonra gelecek ana etkinlik Neon etkinliğini aşırı merak ediyorum. Yeni bir etkinlik, güzel bir etkinlik olur umarım. Burayı kapatıyorum. Burayı gördünüz zaten. Hemen TOTY bölümüne geçmek istiyorum. Çünkü bugün TOTY bölümünde e, neler yapabiliriz veya neler yapmış olabilirsiniz? Yılın takımı etkinliği ve mansiyon listesi bölümüne geldiğimiz zaman ki o bölümdeyim ben. Sol tarafa doğru kaydırıyorum. Bugün son kez burada bulunan beceri oyunu ve iki tane maçı tamamladıktan sonra buraya geliyoruz. Son ödülü alacağız ve son ödül sonrası önemli aşama üç tane ödülden sadece birini alabiliriz. Ben bu videoda değilim maalesef. Bir sonraki kanalı yükleyeceğim videoda sizlerle toplam on bir tane hesapta burada görmüş olduğunuz yüz dört artı oyuncu paketini açacağım. Bu paketten, paketi açmadan önce sabah Twitter'da falan gördüm. Çok fazla oyuncu açmış zaten ve bu paketten Messi kartını çıkaran, atıyorum Lamine Yamal kartını çıkaran çok fazla kişi var. Sizler umarım yine aynı şekilde yüz yedi gen sağ kanat Messi olur. İstediğiniz yüz yedi gen oyuncuyu buradan çıkarabilirsiniz. Bol şans diliyorum. Bu paketi kimler açtı ve hangi oyuncuyu çıkardı yorumlar kısmına yazabilir. Ben sizlerle sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Geri dönüyorum ve video başlarken bahsettiğim kod şu an ekranlarınızda. Evet, bu kodu beklemiyordum. Yani arda arda bu kadar çok fazla kodun geleceğini ben düşünmüyordum. Ama yeni kod sayesinde bakalım on bir tane hesaba kaçken en yüksekken hangi oyuncuyu alacağız. Ben genelde kod videolarımda yorumlar bölümünde çok güzel yorumlar görüyorum. Abi kod sayesinde atıyorum yüz dörtken oyuncu çıkardım, yüz beşken kart çıkardım gibisinden. O yüzden ben artık videolarımda tüm bu almış olduğum kodları on bir tane hesapta kullanacağım ve paketimizi açacağız. Standart bir tane paket alacaksınız. Paket doksan bir artı oyuncu e, paketi olacak ve ilk paketten, ilk hesaptan başlayacak olursak maalesef yol falan hiçbir şey yok. Cantona ödülünü aldım. İkinci hesaptan videomuza devam etmek istiyorum. Bu hesaba geldiğim zaman gelen kutusu bölümü ve hiç zaman kaybetmeden şöyle aşağıya doğru kaydırıyorum. Ve bakalım standart paketten şu an ödül iyi olur mu? Göreceğiz tabii ki de. Bekliyorum. TOTY paketimiz bu. Evet, çok güzel yol gidiyorum ve yılın takımı etkinliğinden Hollanda bayrağı geliyor. Ardından bir santrofor görüyorum ve bakalım kaçgen? doksan dörtgen, yani yola gittim. Ben yüksekken bir kart bekledim ama doksan dörtgen. Sağlık olsun diyelim, hiç önemli değil. dokuz milyon coins kasmayı başardım. Üçüncü hesapta şu an gelen kutusu bölümünde bulunan paketi almadan önce ben şu üç bin yani çok fazla cevher var ve ben bu cevherleri mesela karnaval günlük deste paketinde harcamak istiyorum. Ardından TOTY etkinliğine geçeceğiz. Çünkü son iki veya üç videodur ben TOTY paketi falan açmıyorum. O yüzden daha iyi olur. Gümüş ve bronz kart sonrası gelen ödüle bakalım hemen. yüz bir gen oyuncu çıkmaz umarım diyorum ve ödülüm şu an yola gidiyorum. Gelen ödül Brezilya bayrağı olacak tabii ki de, stoper geliyor buradan. Paris takımından en düşük gen yüz bir gen oyuncuyu çıkardım maalesef. Sağlık olsun diyelim, pek fazla bir şey söyleyemem ben burada. Ardından neredeymiş bu diğer paket? TOTY etkinliği ve üç binlik bir sonraki pakette Lamine Yamal kartı olur, Messi kartı olur, efsane Ronaldo kartı olur. Herhangi bir yüz yedi gen kartı beklemiyor değilim. Bekliyorum tabii ki de. Bakalım geliyor mu? Garanti ödül sonrası iki bronz kart ve bakalım yüz bir gen oyuncu çıkmaz umarım. Mansiyon oyuncusu Utoti. İngiltere bayrağı sabit değildir umarım diyecektim ki Liverpool takımından yüz bir gen tekrardan Alexander Arnold çıkardım. Yani tekrardan bir yüz bir gen kart çıkardım. Ne yapalım şimdi? Günlük deste paketinde bir kez de satılabilir paketi açmak istiyorum. Günlük teklif e, satılabilir dört bin puanı bu pakette harcamak istiyorum. Belki atıyorum satılamaz paketlerden çıkaramadığım herhangi bir güzel kartı bu paketlerden çıkaracağım. Şimdi buradan oyuncu Meo geliyor ve ekranlarınızda şu an ödül kaçgen olur? doksan yedi gen. Sağlık olsun diyelim, on beş milyon coins ve bir tane daha satılabilir paket var mı? Kontrol etmek istiyorum. Satılabilir paket, karnaval etkinliğine özel bir paket yok maalesef. Hiç sorun değil. Gelen kutusu bölümüne geri dönebilirim ve bu bölümde beni bekleyen bir paket var. Standart paket. Evet, mağazadan bulamadığım belki standart paketi kod sayesinde alıyorum şu an. Yol falan hiçbir şey yok. doksan bir gen McManaman aldım ve dördüncü hesap beni bekliyor. Geçelim bakalım. Sadece TOTY etkinliğinden değil, kod sayesinde almış olduğunuz ödülü bile yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Standart paketimiz bir sonraki hesapta gelen ödül bekliyorum. Yol var mı? Yol falan hiçbir şey yok. Ve doksan iki gen Vidic çıkardım. Paket güzel aslında ama standart paket değil. Sınırlı teklif paketi, sınırlı deste paketi falan olursa daha iyi olur. Çünkü standart paketten iyi bir kart çıkmıyor ki zaten en düşken oyuncu doksan bir gen. Hatta bu paketi sizlere ben mağazada göstermek istiyorum. Var mı? İşte karnaval standart paketi Normal standart paket, karnaval değil. Tabii ki de burada görmüş olduğunuz doksan bir artı standart paket. Ben bu paketi bu hesapta şöyle beş tane paketi aynı anda açmak istiyorum. Satılabilir paket çünkü ve gelen kart iyi olabilir belki. Yola gidiyorum. TOTY etkinliğinden bir kart var mı? Kış harikaları etkinliğinden geliyor. Kim bu? Sağ orta geliyor ve doksan sekiz gen olması gerekiyor. Bakalım. Öyle de oluyor zaten. Geçiyorum hemen ve diğer oyuncularımız işte diğer kartlar işte şu şekilde. Gelen kutusu bölümünde bulunan standart paketi aldıktan sonra yine mağazada ben doksan bir artı satılabilir standart paketi açacağım. Yani o paketten belki güzel bir kart gelebilir. Bu hesapta da cevher var zaten. Hero etkinliğinden gelen kart şu an sol kanat olabilir mi? Evet, sol kanat. O zaman Hero doksan üç gen oyuncuyu çıkardım. doksan pardon doksan dört gen oyuncuyu çıkardım. Kapatıyorum hemen şurayı. Mağaza bölümüne geçiyorum ve mağaza bölümünde sadece satılabilir paketi açacağım. Hangi paket o? dört binlik paketi arıyorum ve buluyorum tabii ki. dört binlik paketten gelen kart. Lütfen, lütfen dört binlik paketten adam akıllı güzel bir kart istiyorum. Oha, dört binlik paketten yola bile gitmedim ama doksan sekiz gen e, TOTY etkinliğinden kart çıkardım. En iyi etkinlikler bölümü ve buradan doksan bir artı paketi beş tane paketi aynı anda açıyorum. Gelen kart iyi olur mu? Hep birlikte göreceğiz. Bir TOTY etkinliğinden kart gelir mi? Standart paketten bakalım ne geliyor. Yıl dönümü etkinliğinden, yani bu etkinlikten de güzel kart çıkabilir aslında. İngiltere bayrağını görüyorum. Stoper geliyor ve doksan dörtgen falan değil. doksan yedigen tamamdır. Peki devamında Van Persie'yi çıkarmışız. McManaman burada, Milito, Zico. Yani bu standart paketten güzel kart umarım kod sayesinde çıkarabilirsiniz. Ben beş tane paketi aynı anda açmama rağmen standart paketten adam akıllı bir kart çıkmıyor şu an. Bu hesapta sadece gelen kutusu bölümünü kontrol ediyorum ve standart paketi anında alıyorum. Kodu kullanmak için gerekli olan link açıklama kısmı veya yorumlar bölümünde sabitlediğim ilk yorumda olabilir. Ronaldinho kartını çıkardık. Yine bu hesapta da mağaza bölümünde standart paketi açacağım. Hatta satılabilir TOTY paket sonrası standart paketi açacağım. İkon geliyor. Ben yükseken bir ikon çıkardığımı düşünmüyorum. Sol kanat ve Hero ekranlarınızda doksan üçgen. Az önce bu kart çıktığı zaman doksan üçgen kart çıktığını söyledim ama doksan dörtgen kart gördüm. Şu an aynı kart çıktı ve bu kez doksan üçgen versiyonu. dört bin cevher harcıyorum ve gelen kartı acayip merak ediyorum. Satılabilir kart var mı? Var. Güzel. Yola gidiyorum. İkon geliyor tekrar. Hollanda bayrağı. Sağ kanat geliyor buradan. Hero kim olabilir ve kaç gen olabilir? Kaç çıkardık? doksan yedi gen kendisi on beş milyon değer. Yani doksan yedi artı doksan dokuz artı oyuncu neden çıkmıyor şu paketlerden bilmiyorum. Mesela şimdi ben bu paketi iki paketi aynı anda açıyorum. Geriye kalan üç paketi yine aynı anda açacağım. Şeker mi şaka mı etkinliğinden kart geliyor. İlk defa görüyorum. Santrofor ve buradan Oyuncu kaçgen olabilir? Merak ediyorum. doksan beşgen. üç tane paketi aynı anda açtığım zaman çıkan ödül iyi olur mu? Yola bile gitmiyorum. Cantona'yı çıkardım. Cruyff ve Buffon kartları işte burada. Bence mağaza bölümünde artık standart paket yeterli olur. Yani paketin iyi veya kötü olduğunu kontrol ediyordum. yüz artı oyuncu bekliyordum ama çıkmadı maalesef. Şimdi bu hangi etkinlik olabilir? Kim olabilir? Sağ kanat geliyor buradan. Almiron çıkardım sanırsam ve kendisi doksan dokuz gen. Güzel. doksan dokuz gen yirmi yedi milyon coins. Son üç hesap kaldı geriye ve son üç hesapta çok fazla cevher olmadığı için sanırsam sizler artık mağaza bölümünde bir paket açılımı görmeyeceksiniz maalesef. elli beş bin cevher vardı mesela bu hesapta. Portekiz bayrağı Ballon d'Or etkinliğinden Meo geliyor buradan. Manchester City takımında oha Bernardo Silva'yı çıkardım. yüz iki gen satılabilir Bernardo Silva kartı. Standart paket sayesinde yüz yetmiş dokuz milyon coins kastım ben şu an. Vay canına, benim bu hesapta coins'e ihtiyacım vardı diğer yandan. Ve Bernardo Silva'yı çıkardım abi, beklemiyordum. Standart paket fena bir paket <laughs> değilmiş bu arada. Tamamdır, neyse. E, oyuncularım diyelim ve Bernardo Silva kartını şuradan bir bakalım satabilir miyim? Şöyle kartı arıyorum, buldum ve aç diyelim. Paket kartı en düşük fiyattan pazara ekliyorum. yüz yetmiş milyon coins. Acayip güzel. Evet, maalesef çok fazla cevher olmadığı için mağaza bölümünde paket açmak istemiyorum. Hatta şu pakette doksan dört bin, hesapta doksan dört bin cevher olduğu için ben sadece dört bin cevher harcıyorum ve şu günlük tekli paketini açıyorum. Satılabilir paketten yola gidiyorum. İyi bir kart geliyor mu? Hayır ya, Ballon d'Or etkinliği geldiği zaman genelde iyi bir kartın çıktığını anlıyorum da bu kartı bizler az önce çıkardık zaten paketten, yine doksan yedi gen. Bir paketten hatta Almiron çıkardım, yani toplamda bu paket sayesinde iki yüz milyon coins kasmayı başardım. Son hesap ve son hesaba güzel bir kart bekliyorum yine. Ballon d'Or etkinliği olur, TOTY etkinliği olur. Herhangi bir güzel etkinlikten yola gidiyorum. Hero etkinliği olmasın lütfen, çünkü Hero etkinliğinde yüksekken kart yok. Brezilya bayrağı Medio geliyor buradan ve ekranlarınızda doksan üçgen Ramirez çıkardım, altı milyon değer. Neyse, ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün kullanacağınız kod sayesinde alacağınız standart paketten inşallah güzel kartlar çıkarabilirsiniz. Ben mesela bir hesabıma on bir tane paket açtım. Bir hesabıma Bernardo Silva kartını çıkardım. Umarım sizler de aynı güzellikte, hatta daha da güzel kartlar çıkarabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.